Karadeniz'in kıyısında yemyeşil dağlarla masmavi denizin birleştiği eşsiz bir şehir, Trabzon. Hem tarihiyle hem doğasıyla hem de sımsıcak insanlarıyla seni büyüleyecek bir yer. Haydi gel, Trabzon'u birlikte keşfedelim. Doğa ve yaylalar. Trabzon'un doğası, Karadeniz'in en zengin manzaralarını sunar. Sabah sisiyle gizemli bir tabloya dönüşen Uzungöl, bu bölgenin en meşhur göllerinden biridir. Yükseklerdeki Haldizen Yaylası, Haçka Obası ve Kadırga Yaylası, yaz aylarında doğayla iç içe bir kaçış sunar. Burada çam ormanlarının kokusu, kuş sesleri ve temiz yayla havası tüm yorgunluğunu alır. Ve tabii ki dağların eteğinde kayalıklara kurulmuş Sümela Manastırı hem manzarasıyla hem de tarihiyle nefes keser. Tarih ve kültür. Trabzon'un tarihi binlerce yıl öncesine, M.Ö. 700'lü yıllara kadar uzanır. Doğu Roma, Komnenos ve Osmanlı dönemlerinde önemli bir liman ve ticaret merkezi olmuştur. Şehrin simgelerinden biri olan Ayasofya Camii, Bizans'tan kalma freskleriyle dikkat çeker. Trabzon Kalesi, şehrin geçmişini gözler önüne sererken, Atatürk Köşkü ise Cumhuriyet dönemine ait zarif bir yapı olarak şehre ayrı bir ruh katar. Bu şehirde her adımda tarihle karşılaşırsın. Lezzetler ve mutfak, Trabzon mutfağı Karadeniz'in doğasından ilham alır. Kuymak, mısır unu, tereyağı ve Trabzon peyniriyle yapılan sıcacık bir kahvaltı lezzetidir. Hamsi, Karadeniz'in vazgeçilmezi. Tavası, pilavı, köftesiyle her hali burada ayrı güzel. Akçaabat köftesi kendine özgü baharat karışımıyla ününü Türkiye'ye yaymıştır. Tatlılarda ise mutlaka Laz böreğini tatmalısın. Çıtır katlar, peynirli iç harç ve şerbet bir arada. Kültür ve yaşam. Trabzon'un insanı içtendir, doğaldır. Yayla şenliklerinde horon oynanır, kemençe çalınır, eğlence ve gelenek iç içe yaşanır. Fındık bahçelerinde çalışan kadınlar, sabah erkenden denize açılan balıkçılar ve köy kahvelerinde çay eşliğinde koyu sohbetler. Burada hayat sade ama bir o kadar da zengindir. Trabzon yalnızca bir şehir değil, bir duygu, bir nefes, bir yuvadır. Doğasıyla, tarihiyle, insanıyla herkese dokunur. Eğer Karadeniz'de bir yolculuğa çıkacaksan ilk durak mutlaka Trabzon olsun. Trabzon, yeşilin, mavinin ve tarihin buluşma noktası.